Ne istiyorsun benden? Hı? Ne istiyorsun benden? Niye böyle yatıyorsun üzgün üzgün? Ha? Mama istiyorsun benden, ıslak mama, ama onu verince de kusuyorsun. Mideni bulandırıyor senin. Ben yarın kızıma ne alacağım? Brokoli alacağım. Az da havuç koyacağım içine. Tavuk da koyacağım. Güzelce yaş mamayı yapacağım kızıma. Değil mi annem? Yavrular da yesin. Geçen kışın hep yapıyordum kendim mama. Tavuk ciğeri de koyarım içine. Mis gibi ıslak mama olur. Kendi yaptığım mamaları kusmuyor çünkü. Ama dışarıdan aldığım o Felix'leri falan artık bilmiyorum, hamilelikte veriyordum ama hiç kusmuyordu. Şimdi 2 gün böyle Felix istedi benden. 2 kaşık 2 kaşık verdim. Herhalde midesini üşüttü mü ne yaptı? Yok, hiç de bir şey yok. Gayet mamayı falan güzel yiyor. Ama o Felix'in yeni çıkan modelleri var ya. Yeni çıkan böyle kutu ambalajları. Onlar jöleli içerisinde fazla ne varsa içerisinde onu yiyen tüm kızlarım kusuyor. Felix'in eskileri güzeldi ama yeni çıkan o yeni paketleri 5 para etmez. Ben de vermeyeceğim. Kızıma yarın kendim mama yapacağım. Kızıma yarın kendim mama yapacağım, değil mi anneciğim? Niye kuyruğunu sallıyorsun? Ben kedi miyim? <laughs> Uy. Kızıma yarın yaş mama yapacağım. Bak bakayım Pamukçum bana. Bak annem bana. Bak bakayım o maviş gözlerinle ben bir bakayım sana. Hı? Oo, yerim ben senin gözlerini, kulaklarını. Hı. Kızımın bu yılki karma aşısını da yaptırayım. Bir dahaki seneye tertemiz olsun. Ne oldu? Kim var orada? Kim var orada? Ha? Onlar benim ışığım, ışığım. Işık yansıyor. Onlar bir şey mi zannettin sen? Maviş gözlü kızım. Aynı kızların da sana benziyor. Şu güzelliğe bak. Aynı. Aa, geldi gene. <laughs> Bak aynı gözler sana benziyor. Şimdi gözünü yediğim. Şimdi ağzını burnunu yediğim. Hı. Heh.
Nefesler tutuldu, Dünya Kupası.